Derin ve tarifi olmayan bir hüzün kapladı her yeri. Kadir Beycioğlu, Şubat 1968'de Osmaniye'de dünyaya gözlerini açtı. Adana'nın insanı özgürleştiren, ufkunu açan havasını soludu. Ardından lisans eğitimi için gittiği ODTÜ'de Ankara'nın gri havasında sinema aşkını pekiştirdi. Yoğrulduğu toprakların hikayelerinin üzerine bilimsel ve evrensel değerleri de kattı. Kendisinden köklerine bağlı çağdaş bir bilim ve sanat insanı var etti. 1992 yılında genç bir gönüllü olarak kapısından girdiği Altın Koza Film Festivali'nin içinde büyüdü ve bu festivali de büyüttü. Festival direktörlüğüne kadar uzanan ömrü boyunca o genç sinema gönüllüsü hali bir gün olsun değişmedi. Karşısındaki her kim olursa olsun uzun ve dikkatli şekilde dinleyen, sakin ve sevecen bu adam aynı zamanda hem akademide hem de sinemada ilkeleri ve inandığı değerleri için gerektiğinde tüm dünyaya kafa tutacak kadar cesur bir yüreğe sahipti. Bu kısa ama dopdolu ömrü boyunca yolunun kesiştiği herkeste güzel hatıralar ve derin izler bıraktı Kadir Beycioğlu. Altın Koza'yı Çukurova'dan açılan ve tüm dünya sanatının ışığını içine alan bir pencereye dönüştürdü adeta. Çocukları, eşi, öğrencileri, dostları ve çalışma arkadaşlarının kalbinde derin ve tarifi olmayan acılar bırakarak ayrıldı aramızdan Kadir Beycioğlu. Ancak arkasında her bir parçasına emek verdiği köklü bir festival, güzel anılar, derin izler bıraktığı binlerce kalp ve yıllarca onu gururla, özlemle anacak kalabalıklar bıraktı. Adana'mız, Altın Koza ailesi, bilim ve sanat camiası kattıkları için ona her daim büyük minnettarlık duyacak. Ve Kadir Beycioğlu eserleriyle, kazandırdıklarıyla ilelebet yaşamaya devam edecek. Kadir Beycioğlu, saygı, minnet ve özlemle.